Ön söz. Siyaset bilimi ve uluslararası ilişkiler tezli yüksek lisans öğrenimime başladığım yıllarda Tunus'ta başlayan ve Arap Baharı adıyla bütün Orta Doğu'yu bir şekilde etkileyen toplumsal halk hareketlerinin Suriye üzerinden Türkiye'yi de etkilediği günler yaşanırken Hatay bölgesinin etnik ve demografik yapısının ne kadar hassas dengeler üzerinde olduğunun ortaya çıkması üzerine Hatay bölgesinin bu hassasiyetini merkeze alarak Türkiye-Suriye ilişkilerinin dönüşümü, Arap Baharı ve Hatay faktörü başlığı ile yüksek lisans tez çalışmamı tamamladım. Bu arada Türkiye'nin güncel dış politikalarını haftalık değerlendirmeler şeklinde tarafsızca ve akademik üslup ile ele alarak yazmaya gayret ettim. Gelen talepler üzerine makalelerim içerisinden Orta Doğu, Doğu Akdeniz ve İran sahası ile ilgili, ilgili olanların bir kısmını birleştirerek yayınlamaya karar verdim. Yazılarımda Orta Doğu'nun jeostratejik konumu, jeopolitik durumu, etnik ve dini mezhepsel yapısı gibi nedenlerle bu coğrafyada sorunların bitmeyeceğinden hareketle ve en önemlisi de Türk dünyası ile İslam coğrafyasında yaşanan ve yaşanacak her türlü soruna kayıtsız kalma lüksü olmayan Türkiye karar alıcı mekanizmalarına nacizane tavsiyelere de yer verilmiştir. Arka kapak. Her sabah uyandığımızda, gazete ve televizyon kanallarına baktığımızda, sosyal medyaya göz attığımızda Orta Doğu, Kuzey Afrika, İran, Kafkasya, Balkanlar ve Doğu Akdeniz'deki yaşanan birçok siyasi gelişme bizlerin gündemine girmekte ve genellikle yaşananlar gündemimizi oluşturmaktadır. Özellikle komşumuz olan Suriye, Irak ve İran'da yaşanan siyasal hadiseler daha baskın bir şekilde zihinlerimizi meşgul etmektedir. Türkiye kamuoyu kadar olmasa da dünya kamuoyu da bu bölgelerde vuku bulan hadiselerden dolayı bilgi bombardımanı altında kalmaktadır. Genellikle hem ülkemizde hem de dünya kamuoyunda bu bölge veya ülkelerde meydana gelen hadiseler hangi ölçekte ve hangi doğrulukta aktarılmakta, bu önemli bir mevzu olarak durmaktadır. Yaşananlar Türkiye'nin bir iç meselesi gibi hassas bir şekilde takip edilmekte, devlet erki, siyasetçiler ve yazarlar bu konular üzerine mesai harcamaktadırlar. Gelişmeler hariciyemiz tarafından uluslararası dengeler de gözetilerek takip edilirken, ülkemiz aydınları, siyaset bilimcileri ve akademisyenlerin beyan ettikleri fikirler sayesinde kamuoyunu bilgilendirmek için aktarılmaktadır. İşte bu konuları uzun yıllar yakından takip eden araştırmacı yazar İsmail Cingöz, kaleme aldığı yazılardan bir kısmını toplayarak kitap haline dönüştürmüştür. Toplam yetmiş dört makaleden oluşan bu kitabın amacı günlük gazete ve televizyon programlarından her gün izlediğimiz detayların odak noktasını görmemizi engelleyen malumat bolluğundan okuyucuyu kurtarmaktır.